Adam dalış yaparken yüz bin dolarlık saatini yanlışlıkla okyanusa düşürdü. Onu bulmak için denizin dibine daldığında tuhaf bir taş buldu. Taşı bir gemi kazası taşı olarak tanımlayınca bu kayanın yakınında bir batık olabileceğinden şüphelendi. Adam mutlu haberi sevgilisine anlattı. Kısa süre sonra birkaç kişi yine aynı deniz bölgesine geri geldi. Ama onları bir tehlike bekliyordu: köpek balıkları. Yine de köpek balıklarını paspaslarla kolayca savuşturdular. Çok geçmeden bir sürü antika şişe kazıp çıkardılar. Fakat pek değerli değillerdi. Yılmayan adam yeniden daldı. Aradı, taradı ve mücevherlerle bezeli altın bir kılıç ortaya çıkardı. Adam bu kıymetli kılıcın çok para edeceğine hemen hükmetti. Kıyıya yüzüp keşfini arkadaşlarına anlattı. Bunun üzerine bolca dalış ekipmanı satın aldılar. Önce ışık çubuklarını kuma sapladılar, ardından bölgeyi ince bir iple çevirdiler. Sonunda alanı dikkatle kontrol etmek için bir metal dedektörü kullandılar. Nitekim yeni bir şey keşfettiler. Hemen bir üfleyici kullanıp yüzeydeki kumu üfleyerek uzaklaştırdılar ve kocaman bir zincir ortaya çıktı.